Bizimkiler ne yapıyor acaba bahçede? Baba oğul kayboldular ama yarım saattir. Ne yapıyorsunuz? Hii, İnanmıyorum.
Pizza yapıyoruz.
Aşkım pizzada bu çocuğun hali ne? Hii, yazık.
Ne oldu? Ya- yapma oğlum.
Aşkım çamur bu çocuğu yakmaz mı? Anneciğim bu halin ne?
Oynuyoruz pizza.
Bir bak bakayım bana.
Ne yapıyoruz oğlum biz? Mama yapıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz?
Mama.
Ne kime yapıyoruz? Anneye.
Aras. Bir bak bakayım Aras.
Anneye bak. Anneye bir göster mamayı. Anneye mamayı göster oğlum. Al göster mamayı.
Bir bak bana bak.
Mamayı göster. Göster mamayı. Al de anne de.
Ba. Al.
Al yedi anne de. <laughs> Ye, ha, ye. Yediniz ama.
<laughs> Ne yaptınız?
Oyna pizza pizza.
Ağzına sürüldü, yapma.
Pizza.
Ağzına girer, yapma.